Her şey değişti ama matematik değişmiyor.
Türkiye'nin matematik dehası eğitimci yazar Cengiz Topdemir, İskenderun'a gelerek matematik sayı sistemleri üzerine bulduğu ve kendi soyadını verdiği Topdemir sayı sistemleri ile ilgili İskenderun Final Temel Lisesi'nde öğrencilere ücretsiz eğitim semineri verdi.
Mevcut sisteme göre, mevcut bizim önümüze konan matematik farazisine göre, kabulüne göre. İşte biz bunu ortadan kaldırmak için bir takım çalışmalar yaptık. Belki duymuşsunuzdur, Fermat, Smith, Kappeter, Harsart gibi sayı sistemleri var. Bunlar üniversite sınavında da öğrencilerin önüne konur, soru olarak konur. Çok ciddi çalışmalar. Biz sadece onu YGS sınavında öğrenciye soruyoruz. Aşağıda
PAGEV Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi ve İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim görevlisi Cengiz Topdemir, Topdemir projesini anlatarak kendine özgü çözüm taktiklerini ve sıra dışı bilgilerini öğrencilerle paylaştı.
Dersin, uğraşırsın, en azından çaba sarf edersin. Peki başka bir soru soracağım. Çarpım tablosunu bilen var mı?
Sayı sistemleri üzerinde yaptığı araştırmalar sonucu yeni bir sayı sistemi bulan eğitimci yazar Cengiz Topdemir, eğitim sisteminde öğrencilerin korkulu rüyası olan matematik dersine pratik çözümler bulduğunu belirtti.
Sayılara hükmetme sanatıdır. Latince matesus'tan türemiştir ve çok ukaladır. Karşılığı bilim dalı falan demiyorum bakın. Bilim dalı olması için kendi içerisindeki çelişkilerini yok etmesi lazım. Ama ben şimdi size çelişkileri göstereceğim. Birden 10'a kadar sayıları yazarlar. Mesela en yüksek rakamı deneyelim. 9'ların çarpımını görelim.
Final Temel Lisesi'nde öğrencilere verdiği 2 saatlik eğitimle öğrencilerin en ciddi sorunlarından bir tanesi olan matematik konusunda öğrencileri rahatlatan Cengiz Topdemir, matematik sorununun ortadan kaldırılabilmesi adına yıllarca süren araştırmalarımız sonucunda geliştirdiğimiz yeni yöntemle aslında bilgilerin aktarılması noktasında bazı sorunlar olduğunu gördük. O sorunları ortadan kaldırınca yaşı, eğitim seviyesi ne olursa olsun herkesin 30 saatlik bir eğitim sonunda ortalama matematik bilgisine sahip olabileceğini ülke genelinde çeşitli gruplar üzerinde yaptığımız çalışmalar sonunda gördük. Bu gerçekten matematik alanında bir devrimdir dedi. Yapılan açıklamanın ardından eğitimci yazar Cengiz Topdemir, öğrencilere kendi geliştirdiği yeni yöntemle matematiğin temel konularını teker teker anlattı.
Kaldırmak için bir takım çalışmalar yaptık. Belki duymuşsunuzdur, Fermat, Smith, Kappeter, Harsart gibi sayı sistemleri var. Bunlar üniversite sınavında da öğrencilerin önüne konur, soru olarak konur. Çok ciddi çalışmalar. Biz sadece onu YGS sınavında öğrenciye soruyoruz. Aşağıda